Merhabalar, Kamu Personel.com'a hoş geldiniz. Belediye memur alımı ilanları açıklandı. Videoya başlamadan önce bildirimlerinizi açarsanız bir sonraki videolarımızdan da hemen anında haberdar olabilirsiniz. En az 50 KPSS ile 5 ilde memur alımları var. Ayrıntılara hemen bakalım. Kadın erkek adaylar başvuru yapabiliyorlar. Genel şartlar Türk vatandaşı olmak, kamu haklarından mahrum bulunmamak. Erkek adayların askerlikle işinin olmaması gerekiyor. Ve devlete karşı, anayasal düzene karşı affedilmiş olsa bile suç işlememiş ve mahkum olmamış olmak, kamu kurumlarından ve kuruluşlarından daha önce disiplinsizlik ya da ahlaki nedenlerle çıkarılmamış olmak ve görevini devamlı yapmaya engel akıl hastalığı, bedensel engeli bulunmaması gerekiyor başvuracak adayların. Şimdi hangi illerde alımlar var onlara geçiyorum. Elazığ Akçakiraz Belediyesi sözleşmeli personel alımı yapıyor. İlk defa atanmak üzere kadın erkek 7 personel alınıyor. TH sınıfında 7 kadro derecesinde tekniker pozisyonunda alım yapılıyor. Adayların ön lisans düzeyinde eğitim veren yüksek okullarının harita ve kadastro programından mezun olması, en az B sınıfı sürücü belgesinin bulunması, 2022 KPSS P93 puan türünden de en az 60 puan almış olması gerekiyor. Başvurular 13 Aralık'ta başlayacak. 15 Aralık mesai bitimine kadar saat 17'ye kadar devam edecek. Yeşilyurt Mahallesi, Altınçevre Caddesi, Akçakiraz Belediyesi Yazı İşleri Müdürlüğü No 2 Akçakiraz Elazığ adresine şahsen ya da iadeli taahhütlü postayla başvuru yapılabilecek. Resmi gazete ilanını görebilirsiniz. Diğer biri belediyemiz Fatih Belediyesi TH sınıfında 5 kadro derecesinde kadın erkek arkeolog ve sanat tarihçisi alımı yapıyor. 2022 KPSS P3 puan türünden 70 puan isteniyor. Arkeolog pozisyonuna başvuru yapacak olan adayların lisans düzeyinde eğitim veren fakültelerin arkeoloji bölümünden mezun olması, sanat tarihçisi pozisyonuna başvuru yapacak olanların yine lisans düzeyinde sanat tarihi bölümünden mezun olması gerekiyor. Başvurular 11 Aralık 15 Aralık tarihlerinde mesai saatlerinde sabah 9 akşam 16.09 arasında yapılıyor. Fatih Belediyesi İnsan Kaynakları ve Eğitim Müdürlüğü, Fatih Belediyesi Ana Hizmet Binası, Adnan Menderes Bulvarı, Vatan Caddesi No 54 adresine şahsen ya da iadeli taahhütlü posta yoluyla başvuru yapabilirsiniz. Resmi gazete ilanını yine burada görebilirsiniz. Diğer belediye Kırıkkale Bahşili Belediyesi koruma ve güvenlik görevlisi alıyor. İlk sınıfında 11 kadro derecesinde kadın erkek 2 koruma ve güvenlik görevlisi alımı yapılıyor. Adayların herhangi bir lisans programından mezun olması gerekiyor bir kişi için ve bir kişi için de ön lisans programından mezun personel alınıyor.
B sınıfı sürücü belgesi isteniyor. 2022 KPSS P93 ve P3 puan türünden en az 55 puan gerekiyor. 5188 sayılı özel güvenlik hizmetlerine dair kanunda belirtilen şartları taşımak, son başvuru tarihi itibariyle geçerlilik süresi dolmamış valiliklerce verilen özel güvenlik görevlisi kimlik kartına sahip olmak, özel güvenlik görevlileri sağlık şartları yönetmeliğinde belirtilen şartları taşımak, özel güvenlik hizmetlerine dair kanunun uygulamasına ilişkin yönetmelikte belirtilen şartları taşımak gerekiyor. Başvurular 15 Kasım'da başlayacak, 17 Kasım'a kadar mesai sonuna kadar devam edecek. 16.30'da mesai bitiyor arkadaşlar. Şahsen ya da iadeli taahhütlü posta yoluyla yapılacak. Bahçeli Belediye Başkanlığı, Belediye Hizmet Binası, Hüseyin Onbaşı Mahallesi, Fatih Sultan Mehmet Caddesi, No 23, Bahçeli Kırıkkale adresine başvurular yapılabiliyor. Resmi gazete ilanını yine burada görebiliyorsunuz. Yine Kırıkkale'den bir belediyenin alımı var. Delice Belediyesi G sınıfında 8 dereceyle 3 memur alımı yapıyor. Memur alımları ve HK bilgisayar işletmeni ambar memuru pozisyonlarında adayların en az B sürücü belgesinin olması isteniyor. Lisans düzeyinde eğitim veren fakültelerin maliye, işletme ve iktisat programlarından mezuniyet isteniyor. Milli Eğitim Bakanlığı onaylı bilgisayar işletme sertifikasına sahip olmak ve mezun olduğu okulda bilgisayar dersi gördüğünü belgelemek gerekiyor. İkisinden biri tercih isteniyor. 2022 KPSS sınavından da P3 puan türünden VHK ve bilgisayar işletmeni pozisyon için en az 65 puan, ambar memuru için de en az 50 puan almış olmak gerekiyor. Başvurular 11 Aralık 13 Aralık tarihleri arasında mesai bitimine kadar saat 17'ye kadar Delice Belediye Başkanlığı Cumhuriyet Mahallesi Atatürk Bulvarı No 10 Delice Kırıkkale adresine şahsen ya da iadeli posta yoluyla yapılıyor. Resmi gazete ilanını yine burada bulabilirsiniz. Diğer belediye Niğde Keçikalesi Belediyesi zabıta memur alımı yapılıyor. 9 kadro derecesinde erkek kadın bir kişi alınacak. 10 Ekim 83 tarihli 2918 sayılı Karayolları Trafik Kanunu'na göre en az B sınıfı sürücü belgesi isteniyor. 657 Devlet Memuru Kanunu'nun 48. maddesindeki şartlar ve Belediye Zabıta Yönetmeliği'nin 13. maddesindeki özel şartlara göre bu kadroya başvuru yapacak adayların erkek adaylarda en az 167 metre, kadınlarda en az 160 santim boyunda olması ve 1 metreden fazla kısmı için boyla kilo arasında artı eksi 10 kilodan fazla fark olmaması gerekiyor. Sınavın yapıldığı tarihte 30 yaşını doldurmamış olmak, lisans düzeyinde eğitim veren İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi programlarının birinden mezun olmak, 2022 KPSS P3 puan türünden en az 65 puan almış olmak gerekiyor. Başvurular 11 Aralık 14 Aralık tarihlerinde 16.30'a kadar Keçikalesi Belediyesi Selçuk Mahallesi Vatan Caddesi No 2 adresine şahsen yapılacak. Resmi gazete ilanı burada. Diğer belediye Aydın Efeler Belediyesi sözleşmeli personel alımı ilanı var. Boş pozisyonlara kadın erkek sözleşmeli personel alınıyor. 6 kadro derecesinde SH sınıfında 2 psikolog ve TH sınıfında 1 ekonomist alınıyor. 2022 KPSS P3 puan türünden 55 puan alınmış olması gerekiyor en azından. Psikolog pozisyonu için başvuru yapacak arkadaşların lisans düzeyinde eğitim veren fakültelerin psikoloji bölümünden mezun olması isteniyor. Ekonomist pozisyonun içinde lisans düzeyinde yine fakültelerin ekonomi ve finans, ekonomi yönetimi bilimleri, çalışma ekonomisi ve endüstri ilişkileri bölümünden mezun olmaları isteniyor. Başvurular 20 Aralık 22 Aralık tarihlerinde akşam 17'ye kadar 7 Eylül Mahallesi İzmir Bulvarı No 5 TC Efeler Belediye Başkanlığı Hizmet Binası İnsan Kaynakları Eğitim Müdürlüğü Efeler Aydın adresine şahsen ya da iadeli taahhütlü posta yoluyla yapılacak. Resmi gazete ilanını yine burada görebilirsiniz. Haberin linkini açıklamalara bırakıyorum. Ve hemen diğer bir habere geçiyorum. Bay bay 10 zabıta memur alımı var. Kadın erkek adaylar başvuru yapabiliyorlar. Türk vatandaşı olmak, kamu haklarından mahrum bulunmamak, anayasal düzene ve devlet bütünlüğüne karşı suç işlememiş olmak, erkek adayların askerlikle ilişkinin bulunması, kamu kurum kuruluşlarından disiplinsizlik veya ahlaki nedenlerle çıkarılmamış olmak, göreve engel ve bedensel veya akıl sağlığı, akıl hastalığı bulunmaması gerekiyor. Yine boy şartı var. Erkeklerde 167 santim, kadınlarda 160 santimden kısa olunmaması gerekiyor. Sınav tarihinde 30 yaşında doldurmuş olmak. Mahalli idareler, mahalli idareler zabıta, yerel yönetimler, genel işletme, işletme, işletmecilik, iş idaresi, işletme yönetimi, maliye, ön lisans programlarından mezun olması isteniyor. En az B sınıfı sürücü belgesi gerekiyor ve 2022 KPSS P93 puan türünden de en az 70 puan isteniyor. Konya Meram Belediyesi alımı yapıyor. 4 Aralık 8 Aralık tarihlerinde 9.30-16.30 saatleri arasında Meram Belediyesi İnsan Kaynakları Eğitim Müdürlüğü Yenişehir Mahallesi Azerbaycan Caddesi No 5 Meram Konya adresine şahsen başvuru yapılacak. Resmi gazete ilanı burada arkadaşlar. Bu haberin linkini de açıklamalara bırakıyorum. Beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basın. Videolarımızı paylaşırsanız başkalarının da faydalanmasına katkı olmuş olabilirsiniz. Katkı olalım, katkı alalım arkadaşlar. Günler güncel ilanlarımıza devam ediyoruz. Siz de bizi takip etmeye devam edin. Takipte kalın, hoşça kalın.